on bir Haziran iki bin yirmi. Ben Oktan Erdikmen. Avrupa Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Almanya'da son yirmi dört saat içerisinde görülen yeni vaka sayısı beş yüz elli beş ve ölü sayısı ise yirmi altı olarak açıklandı. Türkiye'den beklenen haber nihayet geldi. Yurt dışından gelen yolculara uygulanan on dört günlük ev karantinası kaldırıldı. Karar şu anda Türkiye'de bulunan ve bu süreyi henüz tamamlamamış olan kişiler için de geçerli olacak. Yurt dışından gelenlere, tüm Türk ve yabancı ülke vatandaşlarına havalimanlarında ve sınır kapılarında sağlık kontrolü yapılacak. Bu esnada belirti gösterenlere, örneğin ateşi yüksek çıkanlara test uygulanacak. Bu test ücretsiz olacak. Sonuçlar yaklaşık bir saat içerisinde alınacak ve eğer pozitifse yolcu tedavi için hastaneye sevk edilecek. Değilse dilediği gibi ülke içerisinde hareket edebilecek. Herhangi bir semptom göstermiyorsa da kapıdan geçip gidebilecek. Yani salgının başlarında bu yurt dışından gelen yolculara yurtlarda karantina uygulaması vardı. Sonra bu ev karantinasına dönüşmüştü. Şimdi bu da kaldırıldı. Artık Türkiye'ye girdiğinizde on dört gün evde durmak zorunda değilsiniz. İyi bir haber ama umarım bu nedenle hastalığın yayılması olumsuz etkilenmez. Çünkü bu yöntemlerin geçerliliği tartışılıyor. A B D Salgın Kontrol ve Önleme Merkezi hastalığın yüzde onunun hiç belirti göstermeyen kişiler üzerinden yayıldığını açıklamıştı. Robert Koch Enstitüsü de bu havalimanlarında ateş ölçmenin etkisine dair temkinli açıklamalar yapmıştı. Yani her ne kadar kontrol olsa da havalimanlarında bu mesafe kuralına mümkün olduğunca dikkat etmenizde fayda var. Peki Almanya'da durum nasıl? Almanya'da havalimanlarında herhangi bir kontrol veya ateş ölçme yok. yetmiş iki saatten fazla yurt dışında kalanlar ülkeye giriş yaptıklarında doğrudan evlerine gidip on dört gün karantinada kalmalılar. Bu süre zarfında misafir bile kabul edemiyorsunuz. Bu bir kararname ama bunun dışında kalan ülkeler de var. Avrupa Birliği ülkeleri, Norveç, İsviçre, İzlanda, Liechtenstein ve Birleşik Krallık ve de Kuzey İrlanda. Bu ülkelerden gelenler de karantinaya alınabiliyor ama bu, bunun için son bir hafta içerisinde yüz bin kişiden ellisinin virüse yakalanmış olması gerekiyor bu bölgede. Kararname tüm eyaletler için geçerli ancak Kuzey Ren-Vestfalya ve Berlin'de bazı mahkeme kararları var. Bir vatandaş her yurt dışından gelen insanın karantinaya girmesinin anlamsız olduğunu düşündü. Bu sebeple Köln'de mahkemeye başvurdu. Karar bunun üzerine alındı. Mahkeme yurt dışından gelen kişilerin karantina altına alınabilmesi için hastalık veya virüs şüphesi olması gerektiğine yönelik karar verdi. Bu kararla ilk defa yurt dışından gelenler, gelen bir kişi on dört günlük karantinaya alınmamış oldu. Normalde yalnızca özel izinle seyahat eden vatandaşlar, örneğin tır şoförleri gibi işte iş için seyahat edenler bu karantina uygulamasına dahil edilmiyorlardı.
Berlin'de de benzer şekilde yine bir yerel mahkeme Meksika'dan gelen ve bir Alman vatandaşının başvurusu üzerine bu kararı aldı. Mahkemenin kararına göre izin verilen ülkeler dışında bir yerden gelen, Berlin'e gelen herkes otomatik olarak korona karantinasına girmek zorunda değil. Bu kararda Enfeksiyon Koruma Kanunu'na göre bu önlemin sadece hastalık veya hastalık şüphesi bulunması durumunda uygulanabileceği belirtildi. Buna itiraz edilebilir. Bu karara Yüksek İdare Mahkemesi'nde itiraz edilebilir. Peki şimdi ne olacak? Bütün bunlar ne anlama geliyor? Zorunlu karantina uygulaması N R W'de ve Berlin'de kaldırılabilir. Çünkü Avrupa Birliği üyesi olmayan birçok ülkede virüs bulaşma riski düşük, şüphe tartışmalı. Bu, bu sebeple her ülke için aynı kuralların geçerli olması doğru değil diyen yorumcular var. Karantinaya alternatif olarak Almanya'ya giriş yapanların eyaletlerdeki yetkili sağlık kuruluşlarına başvurması şart koşulabilir. Duruma göre bu kuruluşlar da işte Türkiye'deki gibi bir sağlık taraması veya test yaparak karantinaya karar verebilirler. Ancak e, virüse yakalanma riskinin yüksek olduğu ülkeden gelenlere bir ayrımcılık, ayrıcalık da yapılabilir ve sadece onlar karantinaya alınabilir. Böyle alternatifler üzerinde duruluyor. Bu geçici süre boyunca N R W haricindeki eyaletlerde yurt dışından gelen vatandaşların da karantinaya girmesi gerekiyor. Kağıt üzerinde Berlin'in durumu tartışmalı. Özetle e, Türkiye'de on dört günlük ev karantinası kaldırıldı. Almanya'da şu an itibarıyla birçok eyalette N R W ve Berlin dışında devam ediyor ama e, bu iki eyalette de farklı mahkeme kararları var. Tabii sanıyorum federal hükümet önümüzdeki günlerde bu kararların ışığında yeni bir karar alacaktır. Mahkemeyle çelişmeyen bir adım atacaktır. Türkiye'den gelenler de şunu söylüyorlar, bize kimse karantinaya girmelisiniz demedi. Ancak e, dememiş olmaları karantinanın olmadığı anlamına gelmiyor. Bu noktada yetkililerin açıklamalarını takip etmek gerekir. En güzeli bulunduğunuz ülkedeki, bölgedeki, eyaletteki yerel polis yetkililerini arayarak bu karantina konusunda net bir bilgi almanız. Evet, Türkiye'ye tabii izne gidenlerin sayısı da karantina Almanya'da devam ederse ciddi şekilde düşecek. Çünkü gidip dönüp bir de iki hafta karantinaya girmek çok zor. Umarım kaldırılır ama tabii biz çok çabuk unutuyoruz. Daha bir ay evvel evden çıkmayalım, hasta olmayalım yeter diyorduk. Şimdi karantina kaldırılsın, işte tatile gidelim, seyahate gidelim diyoruz. Hasta olduğu zaman insan sadece iyileşmeyi düşünüyor. Olmayınca birçok şeyi dert ediyor. N R W'de korona kısıtlamaları pazartesi gününden itibaren daha da gevşetilecek. Eyalette yirmi Nisan'dan sonra görülen enfeksiyon sayısı yüzde yetmiş beşin üzerinde azaldı. Bu nedenle izin verilen etkinliklerin sayısı arttırılıyor. Özel partiler, düğünler ve vaftiz törenleri elli kişiye kadar düzenlenebilecek. Açık toplantılarsa yüz kişiye kadar ve bir buçuk metre mesafe kuralıyla gerçekleştirilecek. Buna ek olarak eyalette bulunan barlar da açılabilecek.
Münih'te küçük bir transporter araç yol kenarındaki insanların üzerine sürdü. Sonra araçtan inip hatta orada bir saldırı durumu olmuş ama polis yeni bir suç türünün görülmeye başladığını açıkladı. Saldırının rocker gruplarıyla bağlantılı olduğu düşünülüyor. Şimdi bir araba birinin üstüne sürülünce Alman medyası önce bakıyor, fail Müslüman mı? Müslümansa hemen bu iş tırnak içerisinde söylüyorum, İslami terör olabilir deniyor. Oysa fail Hristiyansa, başka bir dine mensupsa veya ateistse hiç kimse işte Hristiyan terörü veya ateist terörü demiyor. E, Müslümansa hemen iş örgüt bağlantılı olabilir diye yorumlanıyor. Değilse bu kişinin psikolojik sorunları var mı? Bu konuşuluyor. Bazen biz de medyadaki bu haberlerin etkisinde kalıp bu terimleri kullanabiliyoruz ama bu noktada biraz daha dikkatli olmak lazım. Lufthansa ile ilgili bir haber var. Şirketin yirmi iki bin işçiyi çıkarmayı planladığı duyuruldu. dokuz milyar avro destek verdiler Lufthansa'ya, yetmedi. İlk akla gelen işçi çıkarmak. iki bin avro alan gariban işçiyi çıkarmaktır bir de. Üst yönetimden birinin değil. Üst yönetim yine prim almaya, lüks araçlarla, işte jetlerle falan gezmeye devam eder. Bu her şirkette böyledir. Lufthansa'ya özel değildir. Devlet devlet olup işçiyi koruyacak. Aksi halde bu sistem insanları sömürmek üzerine kurulu. dokuz milyar destek veriyorsun ve bizim cebimizden veriyorsun. İşçi çıkaramazsın diye bir madde koysana kardeşim şu anlaşmaya. Yani yazıktır bu insanlara. Hadi burada yine iyi kötü bir işsizlik parası, sosyal yardım var Almanya'da. Olmayan ülkelerde işsiz kalan milyonlar var. Onlar ne yapsın? Bu arada havacılık endüstrisinde de önemli bir gelişme yaşandı bugün. Avrupa Havacılık Güvenliği Ajansı ilk kez tamamen elektrikle çalışan bir uçağa uçuş izni verdi. Bu uçak Slovenyalı bir şirket tarafından üretildi. Slovenya'nın nüfusu yaklaşık iki milyon. Her şey yavaş yavaş elektrikli sisteme dönüyor. Petrol ülkelerinin de bu nedenle zor günler bekliyor gelecekte. Berlin'de mesafe kuralına uymayanlara ve kamusal alanda mangal yakanlara para cezaları kesilecek beş yüz avroya kadar. Salgın nedeniyle yasak olmasına rağmen hayat kadınlarıyla ilişkiye girenlere de beş bin avroya kadar ceza yazılabilecek kişilere, bu iş yerlerini işletenlere çok daha büyük cezalar söz konusu. Yeşiller Partisi de öğrencilere dört yüz elli avroluk bir acil durum BAföG ödemesini önerdi. Ülkede bir milyonun üzerinde öğrencinin salgın süresince çalıştığı işi kaybettiği tahmin ediliyor. Çünkü öğrenciler genelde kafelerde, restoranlarda çalışıyorlardı. En çok onlar darbe yedi. Yeşiller bu paranın kredi olarak değil, hibe olarak ödenmesini istiyor. Bakalım hükümet ciddiye alacak mı? Almanya'da hafta sonu havalar çok sıcak olacak. Sıcaklıkların otuz iki dereceyi görmesi bekleniyor. Gece sıcaklığı da yirmi derecenin altına düşmeyecek diye tahmin ediliyor. Aman bu güzel havalara dikkat edin. Orhan Veli'nin Beni bu güzel havalar mahvetti diye çok güzel bir şiiri var. Hep diyoruz işte şairlerin ölüm yıl dönümleri olur, doğum günleri olur ama onlar hiçbir zaman ölmezler. Hep hatırlanırlar. Bugün de Özdemir Asaf'ın doğum günü. Saygıyla, rahmetle anıyoruz. Onun dizeleriyle bitirelim.
Baharda kışı, kışında baharı özler insan. Ne uzaksa onu özler. Kavuşmak şart mı? Boş ver. Bazı şeyler yokken de güzel. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.